İskenderun Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek, İskenderun Kuyumcular ve Saatçiler Odası'nın olağan genel kurul toplantısına katıldı. Memo Restoran'da düzenlenen toplantıda saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Esnaf oda başkanları ve esnafların da katıldığı toplantıda konuşan Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek, "Sizler halkın gerçek nabzını tutan arkadaşlarımızsınız. Esnaf ve sanatkarlarımızın verdiği hizmetin insanların yaşamını sürdürmesinde büyük bir önemi vardır" dedi. Esnafın birbirini çok rakip olarak görmeden etik değer ve tatlı rekabetle davranmasının İskenderun'a da olumlu yansıyacağını belirten Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek, "Sizin ahilik kültürünüz var" dedi.
Sevgili hemşerilerim, bana söz verdiğiniz ve beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Gerçekten karşınızda ben artık alıştım çok şey ama gene de heyecan duyuyorum. Çünkü sizler halkın gerçek nabzını elinde tutan arkadaşlarımızsınız. Her birine ayrı ayrı ihtiyacımız var. Her türlü dalında çalışana insanın yaşamını sürdürürken birebir ihtiyacı var. Yani ama bunun farkında değiliz biz. Musluk evde bozulduğu zaman boşa akıyor. Gece o zaman anlayabiliyor insan bir su tesisatçısının ne kadar önemli olduğunu. Ve su tesisatçısının da kalifiye olanını korumaya ihtiyacımız var bugünlerde. Yokluğunu ancak yok olduğu zaman hissediyoruz. Bazen mesela geliyor, hepimiz de biliyoruz, aynı şeyi yaşıyoruz. Bu işte eğer kalifiye değilse geliyor, yapıyor, gidiyor. Bir saat sonra bakıyorsunuz su gene de akıtıyor. Tekrar çağırıyorsunuz, bir daha, bir daha, bir daha. Onun için mesleğinde gerçekten ehliyetli ve liyakatlı olan arkadaşlarımızı koruyup kollamamız lazım gelen günlerden de geçiyoruz aynı zamanda.
Toplantıya katılan esnaflar Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek'in her zaman esnafa sahip çıktığını ve esnafın yanında olduğunu belirterek teşekkür ettiler. İskenderun Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanı Uğur Fırat da yaptığı konuşmasında görevini her zaman layıkıyla yerine getirmeye çalıştığını söyledi.
İskenderun'umuzun yazılı ve gözlü basın mensupları, İskenderun Kuyumcu Odası'nın olağan genel kuruluna öncelikle hoş geldiniz. Saatçiler Odası'dır. Buranın hizmet alanı da bellidir, çizgisi de bellidir, yapmış olduğu işler de bellidir. Allah'a çok şükür bana bu dördüncü dönemim sizlerin bana vermiş olduğunuz destekle Allah Uzun ömür versin diyeyim. Siz bana yallah diyene kadar ben yallah diye götürürüm bu işi. Ama tabii ben bu işi götürürken ben de sizlerden ufak tefek bazı isteklerim olacak. Demin odamızın genel sekreteri Arzu Hanım bilançoları okurken tabii ki usul gereği okumak zorunda kaldı. Ama ben biraz bunu deşmek istiyorum. 2010 gelir 28, gider 25. 2011 gelir 21, gider 19. 2012 gelir 24, gider 24. 2013 gelir 38, gider 29. E kardeş güzel de şimdi biz bu odayı borçlu aldık. E şu anda da 18 milyar bankada paramız var. Arzu Hanım'ın atladı, ben açıklık getiriyorum. E bu paralar nasıl birikti? Biz kul hakkına el uzatmadık, uzatmayız inşallah.
Efendim şimdi
Genel kurul toplantısında plaket töreni de düzenlendi.
Esnaf ağabeylerimin ellerinden öpüyorum efendim. Allah tuttuğunuz toprak altın olsun, işiniz gücünüz rast gelsin.